Aksaray Okulu'na hoş geldiniz arkadaşlar. Ve Aksaray en büyük mağazası. Aşağı aşağı.
Hı?
Konuşsana.
Ben mi? Evet arkadaşlar, size bugün de Aksaray'ı tanıtacağız. Burası Nora Sokağı. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok beğen ve kanalımıza abone olmanızı istiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Collins. Karşımızda Defacto, LC. Evet, burası da kitap alt bölümü.
Millet bugün pazar yapıyor, pazar. Bugün millet pazar yapıyor, bizim avratta kamera çekiyor. İşte bir şeyler güzelmiş baksana.
Çiçeği çok beğendi.
Yani değil ki plastik bu.
Çok sevdi ve sahte çıktı. İnsanların sahte olduğu gibi çiçek de sahte artık. Burası da gratis. En güzel bölüm. Mavi.
SUBAY OĞLU OTO kendisine maviden pantolon bakıyor.
Sonra.
Fiyatını görüyorsunuz.
Fiyatım 199 lira arkadaşlar. KDV dahil.
200 TL, evet.
Kaç tane? Orası deva mı?
Evet, karşımızda da Flo.
Ya da kelime ayağıma ayakkabım.
Evet.
Mavi telliyle gidiyorum arkadaşlar.
Mavi terlik. Önceden Recep İvedik'in babaannesi mavi sandık derdi. Bizimki de mavi terlik diyor. Flo'da ayakkabılarımız. Bakayım. Ne kadar? Evet. Bu sana olmaz.
Ne oldu?
Gitmez sana. Üst kata bakalım gel.
Ne var? Ne bu ya? Çocuk gibi gel buraya. Bu çocuğumuz.
Geçebilir miyiz?
Bir parmak giriyor yani.
Bırak. Arkadaşlar şu anda bugün pazar. Pazar tatili yapalım dedik ama avrat bize masraf ettiler böyle.
Kesinlikle yalan söylüyor. Sıfır masraf, KDV'siz, geri ödemesiz.
Maskesiz gel giremezsiniz. Maskeli girin diyorlar.
İyi bir şey.
Ya tamam da ben de rahatsız oluyorum. Yani şimdi işte ben bu işin içerisinde ben de rahatsız oluyorum. Şimdi.
Ayakkabımın bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Fiyatlar gayet uygun. Kesinlikle uygun. Evet arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.